Merhabalar, ben Rim, 19 yaşındayım ve Faslıyım ama şimdi Türkiye'de yaşıyorum. Fas'ta liseden sınıf birinciliği ile mezun olduktan hemen sonra eğitim hayatımı bitirmek için Türkiye'ye geldim. Şimdi ise Sakarya Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri okuyorum. Daha sonra <laughs> ben dört dil akıcı bir şekilde konuşabiliyorum. Fransızca, İngilizce, Arapça ve Türkçe. Ayrıca en büyük hobilerimden birisi romanlar yazmayı ve bu konuda tecrübem var. Çünkü daha önce bir roman yazdım ve internette paylaştım. Bir de ben çok çabuk uyum sağlayan ve çabuk öğrenen biriyim ve bence bunlar en önemli ve en büyük becerilerimden olabilir. Bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz ve dikkatiniz için çok teşekkür ederim.